Merhaba arkadaşlar. Bugün size Melek için hazırladığım aktivite kitabını tanıtacağım. Bu aynı zamanda bir bebek evi. Melek Fransa'da yaşayan çok tatlı bir çocuk. Kitabının videosunu arkadaşları da izleyecekmiş. O yüzden Fransa'daki arkadaşlarına da selam söylüyorum. Melek'ciğim, seni de çok seviyorum. Yanaklarından öpüyorum. İki tane bebeğimiz var. Bir bebeğimizi sarışın yaptım, bir bebeğimiz de esmer. Ama içeride kuaför sayfası var. Bir sürü farklı saç renginde deneyebilir Melek. Bir tane bebek arabamız var. İçinde de bebeğimiz bulunuyor. Melek bir de unicorn'un olmasını istedi. O yüzden çok güzel bir unicorn da yaptım. Kapağımız evin girişi şeklinde. Kapımızın üzerinde bir zilimiz var. Kapımızın tokmağı kalpli çıt çıtımızla aynı renkte yaklaşık olarak pembe, fuşya. Penceremizin önünde de çok güzel çiçeklerimiz var. Eminim mis gibi kokuyorlardır. Evet, Melek'e özel bir kitap olduğu için onun ismini arkası çift harflerle yazdım. Kalpli çıt çıtımızı açıyoruz ve bebek evimizde oynamaya başlıyoruz. Yatak odamız gördüğünüz gibi lila ve beyaz tonlarda. Melek özellikle bu renk olmasını istedi. Bebeğimizi beşiğine yatırıyoruz. O biraz uyusun. Ve bebeklerimizden birini alalım. Sarışın bebeğimizi alalım. Onunla oynamaya başlayalım. Şimdi kedişkomuzun yatağı da ayak ucumuzda. Burada dolabımızın içinde bir sürü elbisemiz var. Evet, bebeğimiz uyudu zaten. Onu bir kontrol ettik. Hava yavaş yavaş kararmaya başladı. Yıldızlar çıktı ve biz de ışığı açıyoruz. Yatmaya hazırlanacağız. Bebeğimize geceliğini giydiriyoruz ve yatağına yatırıyoruz. Kedişkomuz geldi. Kitap okuma zamanı. Yatmadan önce kitabımızı okuyoruz kedimizle beraber. Artık uykumuz geldi. Kitabımızı kaldırıyoruz. Kedimiz yatağına gitti ve biz de ışığımızı kapatıp uykuya dalıyoruz. Yavaş yavaş güneş doğdu, hava aydınlandı, uyanma vakti geldi demektir. Biz de yatağımızı toplayalım önce, bebeğimizi kontrol edelim. Hala uyuyor. Önce bir banyoya gidelim. Tuvaleti kullanıyoruz. Sifonu çekmeyi unutmuyoruz. Ellerimizi lavaboda yıkadık. Şimdi bebeğimizin geceliğini kirli sepetine atıyorum. Ve yıkamak üzere küvete bir sokalım bebeğimizi. Saçlarını ve vücudunu şampuanlayalım.
Banyo perdesini de böyle açabiliyoruz tabii ki de. Artık Melek nasıl isterse, ister banyo perdesini açar, isterse de böyle kurdelesini bağlar. Gördüğünüz gibi kurdelemiz de banyodaki diğer ayrıntılarla aynı renkte. Altın simli. Banyoda su yeşili ve altın simli detaylar görüyorsunuz. Bebeğimiz yıkandı. Simli süslü bornozunu da giydirdim. Şimdi bu güzel saçlarını kurutalım bakalım. Saçlarını kurutalım ve dolaşıklarını açalım, tarayalım. Güzelce bakımını yapalım bebeğimizin. Saçlarımızı kuruttuk. Dolaba kaldıralım. Ve diş fırçası ile diş macunu. Şimdi yemeklerden sonra ve yatmadan önce dişlerimizi mutlaka fırçalıyoruz arkadaşlar. Ben de bu dolabı anlattığım için şimdi göstereceğim. Ama eminim Melek de yapıyordur bunu. Kendi dişlerini fırçalıyordur. Bebeğine de burada oyun oynarken yemek yedirdikten sonra dişlerini fırçalayacak. Evet. Ben de bebeğimin dişlerini aynaya bakarak fırçalıyorum. Mis gibi olduk. Ve şimdi sıra çamaşır odasına geçiyoruz. Çamaşırlarımızı yıkayalım. Makineye kirli sepetinden aldığımız geceliğimizi attık. Deterjan ve yumuşatıcıyı koydum. Düğmesine bastım ve çalıştırdım. Ben de bebeğime güzel bir elbise seçeceğim. Şu güzel elbiseyi ütüleyelim. Giymeye hazır edelim. Dur. Kapatamadım. Tamamdır. Evet. Tabii ki ütü gibi işleri biz yapmıyoruz. Büyüklerimize yardım ediyoruz ya da onlardan yardım istiyoruz. Bebeğimin elbisesini, kırışıklıklarını ütüledim. Giymeye hazır şu anda. Bakalım nasıl olacak. Çok güzel kurdelesi ve gülü var üst tarafında. Fuşya, daha doğrusu neon pembe ve pembe renklerinde. Saçlarıyla bebekle çok uyumlu oldu bence. Bornozumuz sadece kirli, nemli olduğu için kirli değil. O yüzden makineye atmadım. Onu da astım, kurusun. Çamaşırımız da bitti. Geceliğimizi de asıyoruz buraya ve kahvaltıya geçiyoruz. Bebeğimiz de uyandı. Dur onu da alalım yanımıza. Kucağımıza aldık. Şimdi önce bebeğimizi bir mamasını yedirelim. Birazcık biberonunu verdim. O bir karnını doyururken kedişkomun da mamasını hazırlamıştım. Onu da oturttum yuvası.
Evet, kedimiz mamasını yiyor. Bebeğimiz de mamasını yedi. Biz de hızlı bir kahvaltı yapacağız şimdi. Çaydanlığımızın altını açtım. Sıcak suyumuzu hazırlayacağım. Ve hızlıca bir omlet yapacağım. Kızımız altını açtım. Omletini yiyecek şimdi. Yeşil çayımı hazırladım. Yumurta da çok çabuk pişen bir yiyecek zaten. Bebeğimizi omletini yedirdim. Birazcık daha yeşil çayından içsin. Kahvaltımız tamam. Evet arkadaşlar. Telefonumda neredeyse çok az yer kaldı. Birkaç tane video sildim ama 18.000'den fazla fotoğraf ve video var. Ve ben bir türlü onları düzenleyip yayınlamaya bile vakit bulamıyorum. O yüzden hızlıca Melek'in kalan sayfalarını anlatacağım. Yer kaldığı kadarıyla. Şimdi mutfağımızda dediğim gibi kahvaltımızı yaptık. Bebeğimizi besledik. Buzdolabındaki diğer yiyecekleri anlatayım. Melek bunları daha sonra güzel bir video çekip bana yollarsa onu da yayınlarım. Buzdolabımızda bir cupcake'imiz, sütümüz, portakalımız ve domatesimiz var. Patatesimiz, karnabaharımız, balığımız, limonumuz, kolamız ve kahvaltılıklarımız bulunuyor. Mutfağımız böyle. Burada bir havuz sayfamız var. Dayanamayacağım, gene biraz anlatayım. Bebeğimize mayosunu giydireceğiz ve isterse burada havuza girecek. Buradaki topla oynayabilir. Aqua park gibi olsun dedi. O yüzden buraya bir kaydırak yaptım. Kızımız burada tatilin tadını çıkaracak. Bir market sayfamız var. Hızlıca elbisesini değiştireyim. Market çantamızı aldık. Marketimizden kiraz alabiliriz. Çileğimiz var. Çilek alabiliriz. Ve yandaki butikten de kendimize güzel bir elbise alabiliriz. Elbisemizi de deneyelim. Tam üstümüze göre. Onu da çantamıza koyduk. Ve sonraki sayfaya geçiyoruz. Bakayım yer var mı hala? Çalışıyor video. Evet. Gelelim kuaför sayfasına. Burada bebeğimizin saçlarını değiştirebiliriz. Kuaför eşyalarımız bu dolabın içinde. Maşamız, tarağımız, makasımız ve fön makinemiz burada. Bebeğimiz koltuğuna oturacak ve buradaki saç modellerinden istediğini kendisine yaptıracak. Ben şu neon pembe saçı çok seviyorum. Hemen kızımızın saçını değiştirdim. Çünkü işe gitme zamanı geldi.
Evet, Melek doktor olmak istiyor. O yüzden ona bir hastane sayfası yapmamı istedi. Ve ben de tabii ki de yaptım. Şöyle yapayım. Bir hastamız var. Geldik. Bebeğimizin stetoskopunu takalım. Ve öksürüyormuş sanırım. Hemen ona bir öksürük şurubu veriyorum. Ve bir de serum bağlıyorum. Evet. Buraya da bir tane küçük bir pastil verdim. Ateşini de ölçelim gene. Ondan da emin olalım. Evet, ateşi 39. Biraz yüksek. Hemen buraya bilgileri yazıyorum. Hastamla ilgili teşhisimi koydum ve tedavisine başladım. Evet arkadaşlar, Melek'in kalan sayfaları biraz hızlı oldu ama başka türlü yapamayacağım. Çünkü telefondan video silmek çok zor. O kadar video ve fotoğrafın içinden nasıl çıkacağım bilmiyorum. Hafta sonu sanırım bununla uğraşarak geçireceğim. Evet Melek'ciğim, senden de güzel ve kısa veya uzun fark etmez bir video bekliyorum. Onu da yayınlarım. Evet arkadaşlar, sevgili Melek için hazırladığım bebek evi bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Abone olursanız da çok sevinirim. İsterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Video bitmeden vedalaşmak istiyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.